Herkese selamlar arkadaşlar. U F L'nin Türkçe okunuşuyla, U F L'nin yeni tanıtım videosuyla bugün sizlerle bir inceleme videosu çekeceğiz. Dostlar biliyorsunuz ki önceden, e, takımlarını, partnerliklerini açıkladığı, birkaç bize info verdiği tanıtımlar paylaşılmıştı. Bu ilk videosu. Biz bu videoda neler yapacağız? Hem ilk videodaki bazı şeyleri inceleyeceğiz. Ne durumda olduğuyla ilgili sizlere bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Aynı zamanda C E O'sundan yeni bir oynanış videosu geldi. O oynanış videosunu, fikirlerimi, P E S'in FIFA'nın yerini alıp, e, alabilecek mi, alamayacak mı? Hiç bilmeyenler için de bu oyunun, e, tam olarak ne hedeflediğini, e, ücretli, ücretsiz olarak hangi platformlarda çıkacağını anlatmaya çalışacağım. Video işinize yaradıysa şimdiden like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en faydalı böyle güzel içeriklerden haberdar ol-, olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle, e, zaten başlangıç videosunda da, e, videonun başında gördünüz. Beşiktaş'ın da olduğu bazı kulüpleri paylaşmış oyun. Cristiano Ronaldo ile bir röportaj, kısa, hatta röportaj değil kayıtlarıyla paylaşılmış. Bu oyunun gerçekten ne kadar büyük kitleyi hedef aldığını gösteriyor bence, ciddi işler yapılacağını. Ronaldo ile kısa bir şöyle konuşması var Ronaldo'nun, ona bir bakalım.
Hi Cristiano, welcome to our show and thank you for joining us today.
Merhaba Ronaldo diyor. Katıldığın için teşekkürler, hoş geldin diyor.
Thanks, Eugene, and cheers to all of the football fans and gamers around the world.
Tüm oyun severlere dünyadaki merhaba diyor.
I'm happy to announce my partnership with U F L. This is a revolutionary project in football gaming.
Sizle partnerlik yapmak çok iyi diyor.
U F L brings a competitive and fair to play experience to every gamer.
Her oyuncu için ücretsiz.
Hey Eugene, let's do this and show what everyone has been waiting for.
Evet, nelerin sizi beklediğini hadi gösterelim diyor.
Sure thing, Cristiano. Talk soon and good luck to you on the field.
Aslında karşılıklı konuşma olarak değil de Cristiano'nun partnerliğini, yani konuşmasını almışlar arkadaşlar. Şimdi, e, bir gameplay gösterimi olacak.
Okay guys, wait no further.
İlk gösterimiydi bu. Bakalım bir.
Here's the very first look at U F L in action.
We interrupt this broadcast with a message from the future. A future where there is online football for all. A future where free to play means fair to play. A future where you can choose from your favorite players and they actually play like them too. We create our own clubs and manage every stage and every detail of their journey. We compete in matches where skill is always the deciding factor, experiencing moments of exhilaration, deflation, and elation that every true football fan can relate to. We overcome challenges, taking on new opponents and old rivals. We propel our clubs to incredible heights, attracting star players and nurturing new talent as we create our ultimate footballing lineup to take on all comers and let the world know what it really means to be the best. This is what the future of online football looks like. And how do we know? <laughs> Well, we built it. And it's time for you to join us. U F L is coming when it's ready in twenty twenty-two.
Evet, gördüğünüz gibi herkes için ücretsiz. Arkadaşlar benim şunun, e, oyunla ilgili söylemek istediklerim şunlar. Sonra da daha, e, şu an yeni olarak yayınlanan oynanış videosunu sizlere göstereceğim. Dostlar bence özellikle oyunda en beğendiğim şey yüzler. Açık konuşmak gerekirse tabii ki hani FIFA'nın, e, grafiklerine, yani grafik olarak ulaşsa da oynanış açısından çok eksiği oldu. Bence belli oluyor. Topun gidişatı olsun, e, oyuncuların ilerlemesi, akışkanlık gibi, yani zaten o, e, kendi paylaştıkları videoda da bu gözüküyor ki zaten arkadaşlar biliyorsunuz ki, e, onların şu anki hedefi bizim daha çok eksiğimiz var. E, çok iyi bir oyunla gelmek istiyoruz. Yani FIFA'ya, P E S'e rakip olmak istiyorlar gibi gözüküyor. Dolayısıyla daha çok eksikleri var, tamamlanması gerekiyor ama ümit verici şeyler olarak şunlardan bahsetmek istiyorum. Gerçekten oyuncu yüzleri iddialı olarak söylüyorum. FIFA'dan da P E S'ten de ben de, e, bence çok daha gerçekçi olmuş. Ben bu kısmını çok beğendim. Oynanış dediğim gibi siz de gördünüz biraz önce, hani daha böyle oyuncuların dönüşlerinin falan daha oval olması gerekiyor. Çok keskin dönüşler, gerçekçi olmayan dönüşler şu an gözüküyor. Ama zaten bu video daha eski bir video, yani daha eski bir gameplay videosu. Şimdi yenisine bakacağız. Onunla ilgili neler olduğundan bahsedeceğiz. O videoyu da izleyelim. Ondan sonra da oyunun, e, çıkış tarihi, tahmini ne zaman, ücretli, e, ücretsizlik durumu, hangi platformlarda düşünülüyor gibi ayrıntılara yer vereceğiz videonun sonunda.
Evet dostlar, şimdi geldik Ecun Nashilov diye bir abimizin profiline. Bu e, oyunun e, C E O'su olarak gözüküyor. Yani oyun şirketinin C E O'su daha doğrusuyla. E, yeni bir yirmi altı Mayıs'ta, bugün yirmi sekiz Mayıs, daha iki gün bile olmadı. Yeni bir gameplay videosu paylaştı. Stat içinin özellikle çok ayrıntılı şekilde gözüktüğü, e, bir gameplay videosu. Diğerine göre daha ayrıntılı. Zaten kodlarını yazarken bir paylaşım yapmışlar. Şimdi sizle beraber onu bir izleyelim. Ondan sonrasında yine yorumlarımızı yapalım. Gördüğünüz gibi stat içi paylaşımı burada. Zaten kodlamaların yapıldığı bir, e, oda sanırım. Giriş ekranı harika gözüküyor bence. Güzel bir tasarım. Gördüğünüz gibi stat girişi ve en önemlisi gameplay tarafı. Stadın kamera açıları falan bence harika duruyor. Hani biraz önce izlediğim videodaki yaptığım eleştirilerden bir şeylerin düzeltilmiş olduğunu kısa zamanda görüyorsunuz. Paslar falan da gördüğünüz gibi o kadar videoların arasında çok fazla zaman olmamasına rağmen bence geliştirilmiş gibi duruyor. Gördüğünüz gibi, e, daha akıcı, daha iyi paslar ve oyuncuların hareketleri bana daha gerçekçi geldi. Özellikle, e, mesela FIFA Online dört oynayanlar ve FIFA yirmi iki oynayanlar bilir. E, FIFA Online dörtteki o topun daha hızlı gidişi, e, FIFA yirmi ikide ise daha gerçekçi şekilde topun yavaşlama olayını bence iyi ayarlamışlar. E, şöyle stadın hakkında yorum yapacak olursam bence grafik olarak zaten oyunun, e, en büyük hedeflerinden birisi çok iyi grafikler ve gerçekçilik vermek. Oyuncuların yüzlerinden falan da bunu anlayabilirsiniz. E, oyun hakkındaki bence geliştirilmesi gereken şey kesinlikle oynanış. Bunu da zaten ancak oynayabileceğimiz zamanlarda göreceğiz. Gelelim oyunun hedefleri neler? Dostlar, e, U F L ya da U F L işte, e, ücretsiz olarak çıkacağını kesin açıkladı. Bu durum kesin bütün platformlar için değil fakat. Şu anlık, e, ilk etapta P C için çıkmayacağını zaten açıklamalarında söylemişlerdi. Fakat, e, geçen ben okuduğum bir açıklamada da P C için çıkacağını fakat önceliğinin konsol olduğunu, yani e, ilk etapta P C için çıkmayacağını fakat ücretsiz olarak çıkacağı bence gayet güzel bir haber. P C'ye gelene kadar da zaten bu oyunun geliştirilme, çıkma, lisansları halletme. Biliyorsunuz ki FIFA'nın da şu anda yaşadığı sorunlardan bir tanesi lisans problemi. Lisans problemi, oyuncular takımlarla daha fazla takımla anlaşma, büyük takımlar büyük oyuncuların lisanslarını alma gibi problemler İlla ki her oyunda olduğu gibi bu oyunda da vardır diye düşünüyorum. Onların anlaşılması, e, sonradan P C'ye gelecek olması bence bu süreci biraz daha uzatacak diye düşünüyorum. Açıkçası hani daha bir buçuk yıla yakın çıkma süresi olacaktır diye bir tahmin, e, ediyorum. Dostlar şöyle ki, e, hani sorarsanız ki bence şu haliyle bile, yani sevenlere yanlış anlamasın ama P E S yani yeni adıyla e-futboldan bence çok daha iyi duruyor. Bu haliyle bile, e, oynanış ve grafik açısından kesinlikle e-futboldan daha iyi olduğunu düşünüyorum. FIFA ile, e, tabii ki arasında bence biraz daha farklılıklar, e, hatta biraz değil oynanış olarak gözüken de bayağı farklılıklar var ama umut edici olarak, umut verici olarak şöyle bir durum var. İlk izlediğim video ile bu video arasında yaklaşık üç ay var, hatta yok bile. Ee, onların arasında bile gerçekten oynanış farklılıkları görüyoruz. İlk videoda nasıl adamların dönüşleri falan saçma ama burada, e, daha gerçekçi, daha iyi paslar oldu. Özellikle topun yavaşlama olayı, hani o çimdeki sürtünmeye bağlı gerçekçilikten dolayı topun yavaşlamasının ben çok güzel, çok etkili olduğunu, e, gerçekçiliğe yakın olduğunu düşünüyorum. Ya gerçekten sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Özellikle mesela işte ücretsiz FIFA Online dört var şu anda biliyorsunuz ki FIFA yirmi üçün çıkacağını, e, yani yüzde doksan ihtimal bu arada FIFA yirmi üç olacak. yirmi dörtten sonra adının değişeceğini kesin olmamakla birlikte düşünüyoruz. Ve yaklaşık hani altı yüz elli yedi yüz liralık en az, ki kur etkisi daha ne kadar etkili olacak bilmiyoruz. E, en az böyle bir ücreti varken U F L gibi gerçekten ücretsiz bir oyunun ben, e, ilaç olacağını düşünüyorum. Umarım bir an önce ve iyi şekilde gelir. Hani hızlı gelip de kötü olmasının da fazla anlamı yok. İki tane gameplay videosu zaten izlettim. Onların YouTube kanalından da zaten daha fazla video, röportaj tarzı, tanıtım tarzı videoları var. İzleyebilirsiniz. Ben sizi fazla sıkmamak açısından iki tane gameplay ve Ronaldo ile olan röportaj ilk giriş ekranındaki tanıtımlarını göstermek istedim. Grafik açısından harika olacak. Tabii ki şu da bir soru işareti. P C için, e, bu kadar grafik isteyen bir oyun acaba, e, sistem gereksinimi olarak neler isteyecek ki biliyoruz ki hani Türkiye şartlarında FIFA yirmi ikiyi bile, e, hani indirime girmişken dahi bilgisayarı dolayısıyla alamayanlar var ki FIFA yirmi ikideki şey olayını biliyorsunuz. E, hani doksan beş liraya satılıyor mesela şu anda, fakat gerçekten sezon bittiği için, hani bu her sezon olan bir şey, sezon bittiği için bu fiyatlara satılıyor. Bu oyunun ücretsiz olması bence o açıdan da oynanışı daha devamlı hale getirecek ve güzel bir deneyim sunacaktır diye düşünüyorum. Ben çok umutluyum bu oy-, oyun hakkında açıkçası. En azından gerçekten iyi yönetilen bir ekibi olacağına eminim. Şikayetlere, e, dayalı olarak hatalarını düzeltmeye çalışacaklarından çok eminim. Tecrübesizlikleri muhtemelen e, bu profesyonel ekiple ilgilenerek kapatılacaktır diye düşünüyorum. E, evet, videomuz bu kadar olsun. Bence güzel bir tanıtım videosu oldu. Videoyu siz de beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.